Arkadaşlar öncelikle iyi pazarlar. Trust Ergonomic Wireless Mouse Varo aldık. Bir deneyelim dedik. Bir kutu açılışı çekelim. Ondan sonra detayları da daha ilk defa açıyorum. Size yorumlarda anlatırım. Şuraları kesmiştim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Birçok yorum geliyor ama abonelik gelmiyor. 1000 takipçi olamadık. USB bağlantısı çıkıyor içinden gösteren. Bir tane de işte tanıtım anlatım kitapçığı. Şimdi işte bir tane bu USB'ye bu rechargeable arkadaşlar pili, bilginiz olsun. Trust güvencesiyle artık ne kadar Arena ithal ediyormuş, garanti belgesi Arena'nın. Bu da kullanım kılavuzu. Buruşturmuşlar, etmişler, dürmüşler, oraya sokmuşlar. Yani daha iyi olamaz. Resimde daha böyle bir büyük gözüküyordu. Şöyle de ben size yakınlaştırıp da göstereyim. Mouse'u böyle. Evet. Yani şu şekilde ergonomik mi? Ergonomik duruyor en azından kullanmadan. Merak ediyordum. Evet. Altı işte şarj yeri nereden? Evet, şuradan da kablonun şu ucunu buraya takıyorsunuz. Plastik kokusu var diyorlar da evet, bir plastik kokusu var arkadaşlar. Sonuçta verdiğiniz para belli. 100 lira civarı bir para veriyorsunuz. Burada da tuşlar var. Tuş atayabilirsiniz. Şurada da iki tane tuş var. Büyük ihtimalle atanabilir. Ama bir CD, bir öyle bir şey içinden çıkmadı. Scroll'u burada. Dediğim gibi buradaki iki tuşu büyük ihtimalle rahatlıkla da kayacağına eminim. Çünkü bazı ürünlerde kaymıyor falan demişler ama bunda rahatlıkla kayar. Çok büyük mü? Değil. Hani bir de şimdi kampanya var birkaç sitede 160-180 liradan 100 liraya kadar düşmüş. Hani Trust bir de bilinir marka. Bakalım. Dediğim gibi 1000 dpi diyor. Rechargeable pil diyor. Bakalım başka bir ergonomik dikey tasarım ile kol ve bileğe binen yükü azaltan kablosuz fare diyor. Yani bunu biraz da deneyip ancak yorum olarak ya da belki de bilgisayara taktığımda da size kısa bir çekim yaparım. Ama yorum olarak yazacağım. Ama evet, bir koku var mı? Var. Açma kapama Tuşu, öyle bir tuş var. Şurada açtık. Kırmızı lazer yandı. Kameraya gözükmeyecektir o. Kırmızı lazer yandı. Söndü. Heh, yandı. Evet. Söndü. Orada bir açma kapaması var. Küçük. Dediğim gibi evrakları, kutusu. Yani bunlar esasında belki bu paralar yüksek paralar ama maalesef kurdan dolayı arkadaşlar. Fiyat 100 lira civarında. Yorumlara sorularınızı sorabilirsiniz. Abone olursanız, beğenirseniz videoyu sevinirim. Şimdiden çok teşekkürler. Ürün dediğim gibi Trust Ergonomic Wireless Mouse Varo diye geçiyor. Şu an 100 lira civarı. Şöyle bir daha bir göstereyim. Şöyle iyice bir göstereyim. Şurada tuşları var. Altı, şu üstü. Tutuş falan güzel ama. Evet, ergonomik. En azından tutuş hoşuma gitti. Teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki açılışta görüşmek üzere. İyi pazarlar tekrardan.